İfade kullanmıştır. Aziz kardeşlerim, ailenin mahremiyetini korumak ve bununla ilgili ortaya konmuş olan İslami prensiplere riayet etmek, başta eşler olmak üzere öncelikle bütün aile bireylerine düşen bir sorumluluktur. Eş olmak Allahu Teala'nın ifadesiyle birbirine elbise, örtü olmayı gerektirir kıymetli kardeşlerim. Ayıpları, kusurları kapatmayı gerektirir. Elbise bizi nasıl sıcaktan, soğuktan, kem gözden, kem sözden korursa, eşler de birbirlerini bu türlü tehlikeden, hata ve günahlardan korurlar kıymetli kardeşlerim. Bireyin ve ailenin özel hayatı mahrem, yani saygın ve gizlidir. Kişiye ve aileye özel bazı hususların başkaları tarafından bilinmesi ve araştırılması dinen, hukuken ve ahlaken doğru değildir muhterem kardeşlerim. Evli bekar, kadın erkek her mümin özel hayatın ve aile mahremiyetini koruması konusunda büyük sorumluluk altındadırlar. Bu nedenle eşler ve çocuklar önce birbirlerinin ve ailelerinin sırlarını başkalarına söylememeli, aralarındaki ilişkileri ulu orta anlatmamalıdırlar. Evlenen eşler aile yuvasını her türlü dış etkiden korumak zorundadır. Eşler birbirlerine güvenebilmeli ve birbirlerinden emin olmalıdırlar kıymetli kardeşlerim.